Ömer bin Ubeydillah rivayet ediyor, diyor ki, bir gün sokakta baktım, Afrikalı birisi oturmuş, Afrikalı bir Müslüman, Hazreti Muhammed'in öğrencisi sallallahu aleyhi ve sellem, bir lokma ağzına koyuyor, bir lokma önündeki köpeğe veriyor. Dedim ki, ehadel kelbu kelbuk, bu senin köpeğin midir? Hayır dedi. Peki o halde bu ekmek sana yetmez. Neden o hayvanla paylaşıyorsun? Beni Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem terbiye etti. O hayvan aç bana bakarken ağzıma ekmeği koymaktan haya ediyorum. Kardeşlerim, Suriye'de çocuklar aç ölüyorlar. Bağdat seyrediyor, Londra seyrediyor, New York seyrediyor. Ey genç kardeşim, sen geleceksin, bu dünyaya müdahale edeceksin. Biz geldiğimiz zaman değil insanlar, köpekler bile aç olmayacak diyeceksin.